Tekrar Pro Hunt'tan merhabalar. Şimdi Axor Arms'ın baba diye tabir edilen korsan, eski korsan filmlerindeki dipçikten. Bak bir daha söylüyorum. Bunlar yurt içinde satışı yasak. Bu yarı otomatik olan yedi bin yetmiş beş alüminyum gövde, dört bin yüz kırk delme çelik namlu, dört artı bir bir tüfek. Bu beyaz silver modeli, şu siyah. Bunda da her şey aynı. Gövde boyası siyah mat eloksal bir boya. Üstten katlayıp şöyle kullanabiliriz. Direkt mekanizmaya sahip. bir buçuk kiloluk bir tetik ağırlığına sahip. Bu da aynısının, aynısının pompalı modeli. Pompalılar niye birazcık daha kısa? Bunlar otuz santim, onlar otuz beş santim. O da şundan. Şuradaki kas piston yatağının kurtarırı otuz beş, bunda da otuz. Şöyle göstereyim. Evet. Bu onun pompalı modeli. Yine korsan dipçik diyeyim ben buna. Korsan bir tutma kabzesi. Şurada üstten mandallı, kırılıp açılan, kelebek diye tabir edilen mandalla yapılmış. Çok hafif ve çok e, güzel bir sesi olur bunun. Ancak e, bunun şöyle bir e, durumu olabilir. Bunu atarken sağlam tutmak lazım. Çünkü kısa olduğu için basınç fazla olacaktır. Biraz yukarıya kalkabilir arkadaşlar. Bu da bu. Bununla da ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Saygılar, sevgiler.